Nur Radyo'dan gönüllere huzur taşıyan bir sesleniş. Şimdi hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'in anlam dünyasına birlikte yolculuk ediyoruz. Kur'an-ı Kerim Meali programı başlıyor. Allah kelamının derin anlamlarıyla buluşmaya hazır olun. Seslendiren Babür Rıza. Kalbinizi, zihninizi bu ilahi hitaba açın. Nur Radyo'da kalın, feyizli anlara ortak olun. Bakara Suresi kırk birinci sayfa. İşte bu peygamberler ki biz onların bazısını bazısına üstün kıldık. İçlerinden kimi var ki Allah onunla bizzat konuşmuş, bazılarını da derecelerle yükseltmiştir. Meryem oğlu İsa'ya ise apaçık deliller, mucizeler verdik. Onu Ruhul Kudüs, Cebrail ile takviye ettik. Halbuki Allah dileseydi onlardan sonrakiler kendilerine apaçık deliller geldikten sonra birbirlerini öldürmezlerdi. Fakat kullarını hayra ve şerre kabil olarak kılarak iradelerinde serbest bıraktığı için ihtilafa düştüler. Bunun üzerine onlardan bir kısmı iman etti, bir kısmı da inkar etti. Halbuki Allah dileseydi onlar asla birbirlerini öldürmezlerdi. Fakat Allah dilediğini yapar. Ey iman edenler! İçinde ne bir alışveriş, ne bir dostluk, ne de Allah'ın izni olmadıkça bir şefaat bulunan bir gün gelmeden önce sizi rızıklandırdığımız şeylerden Allah yolunda sarf edin. Kafirler ise zalimlerin ta kendileridir. Allah ki ondan başka ilah yoktur. O hay, hayatı ezeli ve ebedi olandır. Kayyum, bütün mevcudat kendisiyle kaim olandır. Onu ne bir uyuklama ne de bir uyku tutar. Göklerde ne var, yerde ne varsa O'nundur. İzni olmadan O'nun huzurunda şu şefaat edecek olan kimdir? Onların önlerindekilerini ve arkalarındakilerini, geçmiş ve geleceklerini bilir. Halbuki onlar ise onun ilminden, dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. Kürsi, Haşiye bir. Bu ayeti kerimede zikredilen kürsiyün lafzı Allah'ın ilmi, mülkü veya kudreti manalarında tefsir edilmiştir. Haşiye bitti. Kürsisi gökleri ve yeri kaplamıştır. Her ikisinin muhafazası ona ağır gelmez ve o Ali, pek yüce olandır. Azim, pek büyük olandır. Haşiye iki. Ayetel Kürsi'de on cümle ile on tabakayı tevhidi, tevhid mertebelerini ayrı ayrı renklerde ispat etmekle beraber Bismillahirrahmanirrahim. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznihi. Sadakallahul azim. İzni olmadan onun huzurunda şu şefaat edecek olan kimdir cümlesiyle gayet keskin bir şiddetle şirki, Allah'a ortak koşulmasını ve gayrın, başkasının müdahalesini keser, atar. Hem şu ayeti hem şu ayet ismi azamın mazharı olduğundan hakaiki ilahiyeye, ilahi hakikatlere ait manaları azami derecede, derecededir ki, azamiyet derecesinde bir tasarrufi rububiyeti, terbiye edicilik tasarrufunu gösteriyor. Hem umum semavat ve arza, bütün göklere ve yere birden müteveccih yönelen tedbir-i uluhiyeti, ilahi tedbiri en azami bir derecede umuma şamil, her şeyi içine alan bir hafıziyeti, muhafaza ediciliği zikrettikten sonra bir rabıtayı vahdet ve bir birlik ciheti, o azami büyük tecelliyatların menbalarını, kaynaklarını Bismillah ve huvel aliyyül azim ila ahir. O Ali pek yüce olandır, azim pek büyük olandır cümlesiyle hülasa eder. Haşiye bitti. Dine girmede zorlama yoktur. Haşiye üç. Bir İslam memleketinde yaşayan müşrik, iman etmek veya cizye vermek hususunda seçim hakkına sahiptir. Böyle bir kimseye İslam'ı kabul etmek için zorlama yapılamaz. Ancak mümin olan kimseler dinden çıktıkları takdirde ahitlerini bozduklarından dolayı tevbe etmezlerse cezalandırılırlar. Haşiye bitti. İman küfürden şüphesiz iyice ayrılmıştır. Artık kim tağutu, Allah'ın yerine tuttukları her şeyi inkar edip Allah'a iman ederse böylece şüphesiz kopmayan çok sağlam kulpa tutunmuştur. Allah ise Semi, hakkıyla işitendir, Alim, her şeyi bilendir. Kur'an'ın nuruyla aydınlanan bir yolculuğun daha sonuna geldik. Rabbimizin kelamını kalbimizde yankılandırmaya gayret ettik. Umarız ki gönlünüze dokunan bir anlam, bir huzur bırakabildik. Ben Babür Rıza. Bir sonraki buluşmamıza kadar Allah'ın rahmeti, bereketi ve feyzi üzerinize olsun. Nur Radyo doksan altı nokta beş.